Su ile soğutma sistemi neden şimdiye kadar yaygınlaşmadı?
Su ile doğal serinletme daha önceden bilinen bir sistemdi. Fakat proje bazlı olarak yapılırdı. Piyasadan toplama şekilde hazırlanan cihaz hem pahalıydı hem de bir standarda sahip değildi, kalitesizdi. Bir diğer sebep, toplama hazırlanan cihazlar pratik değildi. Ağır ve büyüktü, daha çok endüstriyel alanda kullanılırdı. Dolayısıyla küçük alanlara hitap edebilen kompakt cihazlar değildi. Eskiden herhangi bir kontrol paneli olmadığından cihaz kontrol edilemiyordu. Bu nedenle kullanımı zordu. Ayrıca günümüzde elektrik enerjisinin pahalı olması, ekolojinin daha da önemli hale gelmesi gibi birçok etken son yıllarda su ile soğutmayı popüler hale getirdi. Her şeyin ötesinde belki de en önemlisi şimdiye kadar su ile soğutma halka hiç anlatılmadı.